Gençler merhabalar. TYT Biyoloji Denemesi ikincisi ile karşınızdayız. Şimdi birinci sorumuza başlayalım. Diyor ki aşağıdaki tabloda 5 ailenin ebeveynlerin kan grupları, fenotip, genotipleri verilmiş. Buna göre hangisi yanlıştır diyor. Şimdi birinci ailenin çocukları arasında bu özellik bakımından en fazla 4 farklı genotip. Genotip neydi? İç görünüş diyorduk değil mi? Bu iç görünüşe bakacağız şimdi. Anne ve babaya baktığımızda bebeler AB veya B0 şeklinde olacak AB0'a göre. Peki pozitiflik negatifliğe baktığımda ya pozitif heterozigot ya da negatif şeklinde ortaya çıkıyor. Buna göre baktığımda AB0'dan 2 geliyor genotip. Pozitiflik negatiflikten biri pozitif biri negatif olduğu için 2 geliyor. 2 çarpı 2'den 4 farklı genotip rastlayabiliyor muyum? Evet. İkinci öncülümde ne demiş? İkinci ailenin AB kan gruplu sahip çocuk olma ihtimali beklenmez diyor. Anneye baktığımda 0, babaya baktığımda AB. Bu çocuğun A olacak ya da B olacak. Başka bir ihtimali yok. Yani 0 olma gibi bir durumu yok. Veya AB olma gibi bir durumu yok. Tamam mı? Anneden babadan birinden A birinden B gelmesi gerekiyor. O şekilde baktığımızda doğru söylenmiş. Üçüncü ailenin her iki özellik bakımından en fazla 6 farklı fenotip çocuk olabilir. Üçüncü aileye baktığımda çocuklar A olur, B olur, AB olur fenotipte kan grubunda. Pozitiflik negatifliğe baktığımda ya pozitif olacak ya negatif olacak. Yani iki ihtimal var fenotip olarak, fenotipe göre. Şimdi buradan kan gruplarına baktığımda 3 fenotipim var. Burada ise 2 fenotipim var. 3 çarpı 2'den 6 şeklinde doğru söylemiş. Sıkıntımız yok. Dördüncü aile plazmada anti A ve anti B antikorlarını birlikte bulunduran bir çocuğa sahip olabilir. Ne demek bu? Plazmada antikorun her ikisi de varsa bu arkadaş sıfır kan grubudur. Aman dikkat et. Antijen alyuvarda, antikor serumda. Serumda her ikisinde bulunduruyorsa şöyle bir karşılaştırma yapalım mı? Tablo yapalım. A, B, A, B ve 0 şeklinde yapalım. Şimdi bizim antikor diyelim, antijen diyelim. Şimdi A kan grubunda A antijeni var, A antikoru yok. Dikkat etmen gerekiyor. Peki hangi antikor olacak? B antikoru olacak. Anlaşıldı. A antikoru olursa anahtar kilit olur, birbirine girer. Bu sıkıntılı. Anlaşıldı mı durum? Peki B kan grubunda hangi antikorumuz var? A antikoru var. Hangi antijen var? B antijeni var. Anlaşıldı. Peki AB kan grubunda antikor olur mu? Olmaz. Her ikisi de anahtar kilit yapar. Herhangi bir antikor bulunduğunda sıkıntı olur. Ama her iki antijen de var yani. A antijeni de var, B antijeni de var. Sıfırda ise antijen yok. Yok yani. Antikorun her ikisi de oluyor abi. Hem A antikoru oluyor hem B antikoru oluyor. O şekilde baktığımızda bakalım şimdi dördüncü öncüle, dördüncü aileye. Buradaki bebelerde sıfır çıkma ihtimali var mı? Var. Anneden babadan sıfır gelir. O şekilde baktığımızda doğru olur.
Beşinci ailedeki gebelikte eritroblast fetalis ne demektir? Bu kan uyuşmazlığı. Peki bu kan uyuşmazlığı nasıl olacak? Anne kesinlikle negatif olacak ve çocuklarda pozitif olma ihtimaliyle ortaya çıkan bir hastalık. Nasıl oluyor? Annede bulunan antikorlar çocuğa geçiyor. İlk çocukta bir sıkıntı olmuyor. İlk çocuk yırtıyor. İkinci çocukta pozitif olduğu takdirde ne yapıyorum? Bu annenin oluşturduğu antikorlar çocuğa geçerek çocuğun kanını pıhtılaştırıyor ve çocuk anne rahminde ölüyor. O şekilde bir hastalığımız var. Peki buna göre baktığımızda anne neymiş? Negatif. Baba neymiş? Pozitif. Hem de homozigot baskın şekilde pozitif. Dikkat etmen gerekiyor. Buna göre çaprazlama yaptığımda bu olayda bebelerin hepsi %100 oranında pozitif şeklinde ortaya çıkıyor. Peki pozitif şeklinde ortaya çıkmasından dolayı kan uyuşmazlığı ne olacak oranı? %100 olacak. Ama burada ne demiş? %50. O zaman cevabım Edirne. Tamam. İkinci soruma geldim. Aşağıdakilerden hangisi bakteri, arke ve ökaryotlar arasında ortak özellik sayılamaz diyor. Şimdi bütün canlılarda enerji kullanma var mı? ATP üretme var mı? Var. O zaman ortak. Kalıtsal bilgiyi yeni nesillere aktarabilme, yani bölünme özelliği var mı? Var abi. Kalıtsal bilginin bulunduğu yer farklı. O da ayrı bir durum. Hücresel yapıya sahip olma. Ya prokaryot ya ökaryot ikisinde de var. Yani üçünde de var. Ortam koşullarına evrimsel adaptasyon. Bak adaptasyon tüm canlılarda bulunmakta. Ortama uyum sağlama mantığımız var. Canlıların ortak özelliği bu. Zarlı organellere sahip olma. İşte bu kime ait? Ökaryotlara ait. Ökaryotlara ait olduğu için salla geç. Cevabım Edirne? Geldim üçüncü soruya. Omurgalı hayvana ait sınıfını belirlemekte. Omurgalılar balık, kurbağa, sürüngen, kuş, memeli. Bunların özelliklerini hatırlayacağız, bakacağız. Şimdi vücut sıcaklığı düzenleme yeteneğine sahip olma şu iki dingil arkadaşın, kuşların ve memelilerin. O şekilde bakacağız. Diğer canlılar sıcaklığı ayarlayabiliyor mu? Hayır. Çevre sıcaklığına göre vücut sıcaklığı ona göre ayar veriyor. Tamam. Sürüngen vücut sıcaklığını arttırmak için yazın güneşin altına yatıyor abi. Öyle bir durum var. Kendi kendine ayarlama durumu yok. Ama kuşların, memelilerin sıcakkanlı olmasından dolayı ne yapıyor? Ayarlama durumu var. Sınıfını belirlemek diyor. Yani bu memeli sınıfı da olabilir, kuş sınıfı da olabilir. O yüzden gitti. Bu gider. Yavru bakımı görülmesi. Yavru bakımı LTH hormonuyla iş yapılır. Bu LTH hormonu kimde var abi? Bizim kuşlar da var, memeliler de var diyelim. O şekilde diyelim. Diğer aşağı kısmı fazla ayrıntıya girmiyorum. Yavru bakımı bu arkada iki arkadaş da var. Gene sınıfını belirlemede sıkıntı çektim. Olgun alyuvarlarında çekirdek olması. Çekirdeksiz olgun alyuvar deseydi memeli diyecektim ama çekirdeğinde olgun alyuvarlarında olgun alyuvarda çekirdek var diyorsa balık, kurbağa, sürüngen, kuş hepsinde var. Bu da gitti. Uçabilme yeteneğine sahip olma. Memelide de uçabilen var, kuşta da uçabilen var. O yüzden bu da sınıfı belirlemede önemli değil. Vücudu tüylerle kaplı. Bak vücudu tüylerle kaplı diyorsa veya telekle kaplı diyorsa kuş. Vücudu kıllarla kaplı diyorsa memeli. O şekilde bakacağız. Sınıfını belirlemede kullanıyorum yani E şıkkını.
Gelelim dördüncü sorumuza. Bir bitki kökünden alındığı hücreleri besi ortamında yetiştiren bir öğrenci bu hücrelerin her biri fide olarak daha sonra çiçek veren tam bir bitki oluşturabilir. Nedir abi? Bu klonlama yöntemiydi. Bu şekli unutmayalım diyelim. Bunu farklı farklı yerlerde de görebiliyoruz zaten. Bu deneyle ilgili hangilerine ulaşılamaz? Şimdi ne yapmışız biz burada? Ana bitkiden kök kısmından bir parça alıyorum. Bunu besi yerine kallus oluşturuyorum. Düzensiz hücre kümesi alıyorum. Embriyo oluşturuyorum. Embriyoda çeşitli hormonların etkisiyle genç bitki. O genç bitki toprağa ekip süper bir aynı yapıda olan bitki elde ediyorum. Şuradaki A bitkisiyle şuradaki B bitkisinin genetik dizileri aynı. Buna göre bakalım hangilerine ulaşılamıyor. Her bitki hücresinin bir bitkideki bütün hücre tiplerinde oluşturabileceği. Her bitki hücresinin bir bitkideki bütün hücre tiplerini oluşturabileceği. Şimdi burada alından ne abi? Kökten alınmış. Kökten alındığı için sen her bitki hücresinde bulunan illa onu klonlama yöntemini kullanarak üretebilirim diye bir kavram çıkarabilir misin? Hayır. O zaman bir ne oldu gider. Bir gittiğine göre bakacağım. Hangilerine ulaşılamaz diyor. %33 şansım var. Farklılaşmış bitki hücrelerinin DNA'larında geriye dönüşüm gerçekleştirilebileceği. Burada bana diyor ki üreme özelliği olmayan arkadaşlar sonradan üreme özelliği kazanabiliyor mu? Yani DNA'lar tekrardan farklı bir yere. Normalde bu özellik yok. Bölünme özelliği yok ama çeşitli etkilerle ne yapabiliyorum? Değiştirebiliyorum. Geriye dönüşüm gerçekleşebileceği kavramı. O zaman bunu yapabilir miyim? Yapabilirim. Bu yorum çıkar. Oluşan yeni bitki hücrelerinin genetik yapılarının ana bitkiyle benzer olduğu. Evet, A bitkisiyle B bitkisi birbirine benzer demiştik. O yüzden cevabım Adana oluyor abi. Ona ulaşılamaz. Gelelim 5. sorumuza. Besin piramidinde farklı trofik düzeylerinde yaşayan canlıların biyokütleleri verilmiş. Bu biyokütlelere bakarak hangileri doğru değildir diyor. Şimdi benim bir besin piramidini oluşturayım. Bu besin piramidinde neyim var benim? En fazla olan, biyokütlesi en fazla olan canlı en alttadır. Üreticidir yani. Sonra tık tık gideceğim. O zaman 3 numaralı canlı biyokütlesi en aşağıda. Sonra kim geliyor? 1 geliyor. Sonra 2 geliyor. En tepede ise 4. 4 en tepede en son tüketici, 3 ise üretici grubu olarak değerlendireceğiz. Birinci tüketici bura, ikinci tüketici bura, üçüncü tüketici bura. Bir de trofik düzeyler var. Ona dikkat et. Tüketici ayrı, trofik düzey ayrı. Bu basamakta birinci trofik düzey 3'ün olduğu yer. Dördüncü trofik düzey 4'ün olduğu yer. Anlaşıldı? Buna dikkat et. Kelime oyunları bizim için önemli değil. Besin zinciri 3, 1, 2, 4 şeklinde baktım. Aşağıdan yukarıya doğru bir kavram. Birey sayısının en fazla olduğu yer 3 nolu basamak. Şimdi bunu şöyle aklında tut. Camdan dışarıya baktığında en fazla ne görüyorsun? İnsanda çok bitki görürsün abi. Her yerde bitki var. Birey sayısı en fazladır. Aşağıdaki kısımda yani üretici grubu canlı sayısı çok fazladır. Ama vücut büyüklüğü küçüktür abi. Fazla büyümez. Ama tepeye doğru çıktığında vücut büyüklüğü artıyor. Tamam. Bu besin piramidinin özelliklerini iyi bilmek gerekiyor. Bizim için hoş olur diyelim. 4 nolu basamaktaki Dördüncü basamaktaki canlılar klorofil pigmenti taşır. Şimdi 4'teki arkadaş en tepede olduğu için tüketicidir. O yüzden klorofil pigmenti taşıma durumu yok. Yani yanlış. Ayrıştırıcılar tüm basamaklarda canlıların atıklarını kullanabilir. Zaten ayrıştırıcılar şu kısımda bulunmakta. Onu unutmayalım. Tamam. Dördüncü basamaktaki canlıların dokularında zehirli madde miktarı en çoktur. Bunu şöyle aklına tut. 3 topraktan bir kirli malzeme aldı. Bunu 1'e aktardı. Bir de kendi ortamda gezdiği için hem kirli malzeme alıyor hem de 3'ten geliyor. Yani yediği besinlerden geliyor. Sonra bunu 2'ye aktarıyorsun. Yani 1 oldu. 1 artı 1 oldu. 1 artı 1 artı 1 oldu. 1 artı 1 artı 1 artı 1. En tepedeki aslında normalde en ezilmeyen olması lazım ama en ezik olan, en lanet olan, en pislik olan gibi değerlendirebilirsin. Tamam, en çoktur yani zehirli madde miktarı. Gelelim abi 6. sorumuzda hücre zarı akışkan olup işlevsel görmesi için bu akışkanlığın korunması gerekiyor. Çünkü madde geçişinde falan önemli. Çevre sıcaklığı düştüğünde hayvan hücresinde hücre zarının katılaşmasının önüne geçmek için neler yapılabilir? Şimdi hayvan hücresinde bizim neyimiz var abi? Fosfolipid tabakamız bulunmakta. Doğru mu? Şöyle çizelim güzelce. Bu fosfolipid tabakasında neyimiz var? Bizim yağlar bulunmakta yani. Yapılar. Şöyle çubuklar. Tamam. Şöyle rastgele çiziyorum. Fazla da uzatmıyorum. Buraların aralarına gömülü ne var abi? Bizim kolesterol molekülümüz bulunmakta. Bu kolesterol molekülün vasıtasıyla zar esnekliğini, dayanıklılığını sağlıyorum diyelim. Şimdi bizim şurada bulunan yağ zincirlerini, yağ asitlerini doymuş şekilde yaptığımda ne gibi durumlar olur? Doymamış yaptığımda ne gibi durumlar olur? Biliyorsun doymuş yağ asitlerinde katı hal alıyor. Doymamış yağ asitleri ise sıvı halde bulunmakta. Peki sen soğuk ortamdasın. Hücre zarındaki bu doymuş yağ asidi kullanmayı mı tercih edersin, doymamış yağ mı? Sıvı formu tercih edersin değil mi? Madde geçişlerini kolaylamak için. O zaman birinci mantığımız ne? Doymamış yağ asidi kullanma. İkinci durum ise kolesterol de ne yapıyordu? Esnekliğini sağlamada görev yapıyor diyelim. Bu kolesterol miktarını ayarlamayı sağlayacaksın sen değil mi? O zaman bunu da yapman lazım. Peki zardaki periferal proteinlerin miktarı. Periferal protein ne demek? Yüzeysel protein gibi değerlendir. Yani şurada bulunan yüzeysel proteinlerinin miktarını ayarlamada zarda katılaşmayla alakası bir iş var mı? Hayır. O reseptörle, sensörüyle iş var. O yüzden bunu ne yapıyorum? Sallıyorum. 3 gider. 3 gittiğinde %33 şansım var. 2'yi kabul ettin. Doğru söyledin. Zardaki doymamış hidrokarbon fosfolipitten oranı arttırarak daha sıvı bir forma çevirebilir misin? Evet. O zaman 1 ve 2 benim için doğru oluyor gençler. İlk ikinci denemeyi de çözdük. Diğer videomuzda da ertesi gün yani yarın da 3 ve 4. çözmeyi inşallah başaracağım diyelim. O videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Kolay gelsin.